Evet, merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Herkese iyi akşamlar. Şimdi lotların ne kadarı satıldı ona bakacağız ve sonunda da son halka arzların ve istemiş olduğunuz diğer hisselerin aracı kurum dağılımlarını göstereceğim. Öncelikli olarak Kale Seramik'le başlayalım. Kale Seramik'te bugün 8. gün tavan fiyatta 8 gündür ardı ardına tavan serisi devam ediyor. Ne kadar tavanı bozsa da tekrardan tavana kilitlediği bir gün oldu. 3-4 kere tavanı bozdu ve daha sonrasında tavana kilitlemeyi başardı. Ve tavanda da 3 milyon 249 bin lotla günü sonlandırdı diyebiliriz. Şimdi 8. tavanda ne kadar kazandırdı? 1425 lira kazandırdı. Gayet iyi. Bugünkü kapanış lotu 3 milyon 249 bin 360. Satılan toplam lotlar ise bugün tamamı yani 110 milyon 751 bin 232, toplam lot sayısı 109 milyondu. 110 milyonluk bir lot satıldı. %100 yani toplamda %126'sı satılmış oldu arkadaşlar tüm lotlar. Yarından itibaren çok farklı bir yerlere gidecek. Alışlar, satışlar daha çok hızlanacak. Ekleme yapanlar, daha doğrusu eklemeden ziyade alıp uzun vade bekleyecek olanlar olacaktır. Bugün ben size şöyle göstereyim arkadaşlar kimler almış, kimler satmış. Bakın buradan da görebileceğiniz gibi tavanda şurası tavanı kilitlediği yer. Hatta şöyle göstereyim. Bugünkü evet, şurası bugünden başlıyor zaten. Şu kısım bugünden başlıyor. Şurada bir tavan oldu. Şu kısımda saat 10.26'da. Sonra bozdu. Bir aralar %5 %7'lere doğru düştü. Şu grafiğin en altı. Sonrasında saat kaça kadar? 3'e kadar bir o aşamalarda gitti. Sonra tekrar tavan yaptı. Orada bir bozdu. Sonra tekrardan tavan yaptı ve günü tavanla bitirmeyi başardı. Detayına baktığımızda burada işlem adedini görebiliyorsunuz. 110 milyonluk bir işlem adedi vardı. En düşük 49.86'yı gördü. En yüksek de 53.50 zaten. Derinliği de bu şekilde 10 kademe derinlik 5 milyon 900 bin bekliyor. 3 milyon 249 bin 360'ı 53.50 kademesinde alıcı olarak bekliyor. Aracı kurum dağılımında ise bugün iş vardı arkadaşlar alan kısımda. TEP vardı. Garanti, Yapı Kredi, Midas, Şeker var. Osmanlı, Halk, Bankof var. 180 bin lot diye devam ediyor. Satanlarda ise bugün Ak var, Ünlü, Yatırım Finans, Ziraat, QNB, Meksa, Vakıf, A1, ALB Yatırım, Pilip, Info, Deniz diye devam ediyor arkadaşlar. Satan kısımda da.
Şimdi Kale Seramik lotların tamamı zaten satıldı arkadaşlar. Grafiğini de gösterdik. Şimdi devam edelim diğer bir halka arzımızla. ASGYO. ASGYO'da da bugün 3. gündeydik. 615 lira kazandırdı. 16.76 fiyatı. Daha yolumuz uzun gibi gözüküyor. Şöyle bir 7-8 tavanlara kadar gelirse çok güzel olur. İnşallah Kale Seramik'teki performans sergilerse. Bakın Kale Seramik'te 24 milyonla başladık. 19 milyon, 15 milyon, 10 milyon, 8 milyon. Şurada bir 9, 7 ve 3 oldu. İstikrarlı bir şekilde. ASGYO'da da 28 milyon, 35 milyon, 32 milyon. Şurada zaten düzene girdi. Buradan sonrasında devam edecek. Umarım 7-8 tavanları, belki 10 tavanı gördüğümüz bir halka arz olur. Bu halka arzdan da bugün arkadaşlar satılan toplam lot 2.957.159. Bu da toplam lotların 164.995.147 lot vardı. 1.7'sine tekabül ediyor. Toplamda da 2.50 civarında, 2.5 yani %2.5 civarında bir lot satılmış oldu. Gayet güzel, daha yolun başındayız. Umarım yolumuz daha uzun olur diye düşünüyoruz, ümit ediyoruz. Çünkü 1864 liralık verdi ve tavandan kazandığımız lot burada çok yüksek. Gayet güzel olacak. Şimdi ASGYO'ya bakalım arkadaşlar, onda durumlar nasıl olmuş. Evet, ASGYO'da da öncelikli olarak grafiğine bakalım. Grafiğinde tavan zaten herhangi bir tavanı bozma gibi bir şey olmadı. Şöyle derinliğine göz atacağım, detayına göz atacağım. Burada 2.957.000 işlem adedi var. Yapılan işlem adetleri, toplamdaki lot. En yüksek zaten 16.76 idi. Yarın bakacağız tekrardan. Aracı kurum dağılımını göstermek istiyorum. Tabii ki kolokasyon yöntemini en iyi kullanan aracı kurumlar A1 Kapital, Info, Gedik, Marbaş, Piramir ve Tacirler var burada alan kısımda. Satan kısımda da tabii ki en başta Ziraat, Garanti, Ak, Vakıf, Yapı Kredi, Halk, İş, Deniz, Oyak diye devam ediyor. Bunlar da satan kurumlar. Evet, ASGYO'da da gayet güzel gidiyoruz. 3. tavan günündeyiz. Yarın da tavan olduğu takdirde 862 lira para kazandıracak bize. Gayet güzel olacak. Yarın bir aksilik olmazsa gene sizleri T eşleşmeye bekliyorum arkadaşlar. Bu arada T eşleşme yayınlarında katıl aboneliğimiz var arkadaşlar. O da T eşleşme fiyatları adı altında mesela Seyhan Akman katılmış. T eşleşme fiyatları adı altında 30 TL diye yanılmıyorsam katıl abonemiz var. Katıl aboneliğimiz var. Buradan katıldığınız zaman T eşleşme yayınlarında istemiş olduğunuz, yani yaklaşık 900 kişi oluyoruz. 850-900 istediğiniz hisseleri anında paylaşıyorum size. Aradan seçmiyorum yani direkt olarak sizi orada Ya istediğiniz hisseyi direkt olarak size söylüyorum. Çünkü aradan yorumlardan seçmek çok zor oluyor. 800 kişiye de aynı anda yardımcı olamıyorsun. Ama herkese yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yardımda yani bize destek olmak isteyen varsa T eşleşmelerde özellikle bize destek olabilir. Hisse kardeşliği de arkadaşlar ayrı bir katıl aboneliğimiz. Hisse analiz özel istekte de sizlere istediğiniz hisselerle alakalı analiz ya da sizlere kazandırabilecek potansiyel olan hisseleri böyle bir katılda bu şekilde bu arkadaşlara da teşekkür ediyoruz arkadaşlar katıldıkları için. Devam edelim. Evet, ASGYO'da bu şekildeydi. ATK'yi göstermeme gerek yok. ATK'yi sadece şu şekilde göstereceğim sizlere. Atakey patates görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar zaten lotlar tamamı satılmıştı. 67.50 %0.74 bir ara gayet güzel bir şekilde aslında yukarı doğru gitti. Hatta şuradaki grafikten de görebilirsiniz. Gayet yukarı doğru tırmandı. Derinlikten, detaydan bakalım. En düşük 61.90'ı görmüş. En yüksekte 73.70'i görmüş. Yani tavan fiyatı 74.25 ama 73.70'e kadar yükselmiş arkadaşlar bugün. Satmak isteyenler gayet güzel fiyattan da satmış olacaklardı. Satışta 1,5 milyon var. Alışta 539 bin lot var. Aracı kurum dağılımında ise bugün İş, Osmanlı, Info, Vakıf, Oyak almış arkadaşlar. Şeker almış. Satanlarda Bankof var, Ziraat var, Ak, Yapı Kredi, QNB, Ahlatçı, Deniz diye devam ediyor Atakey Patates'te de. Tabi daha yolun başında olduğu için bu halka arzlar nereye gidecek, nasıl olacak, neler yaşayacağız bunları kestirmemiz çok zor. O yüzden herhangi bir şekilde yorum yapamıyoruz. İlerleyen zamanlarda bunlara da bir yorumumuz olacak tabi. SDT'ye bakalım. SDT'deki şu an gene tavan fiyatta. Yani biz SDT'ye arkadaşlar 150 liralardayken bir tane video yaptık. Sırf o videoyu yani bir şeyler kafanızda canlansın. Belki almışsınızdır. Gayet de iyi yapmışsınızdır. İkiye katladı. Çünkü 150 liralardan biz söyledik bu hisseyi. Onun dışında çoğu hisseyi bu şekilde söyledik. Türk Traktörü aynı şekilde. Bakın SDT'de 331 lira 80 kuruş 279 bin alım bekliyor. Alan kısmında şeker var. Yatırım Finans, QNB, Marbaş, Philip var. Satanlarda Info Garanti, Ziraat, İş var arkadaşlar SDT'de. Zaten şirketi anlatmaya gerek yok biliyorsunuz. Onun dışında Türk Traktör var. Bakın Türk Traktör de bugün gene bize sorarsanız alım fırsatı verdi. Biz 773 liradan bugün ekledik biraz daha. Aslında 681, 684 liralardan, 710'dan o civarlardan ekledik yüklü miktarlarda. Bugün de hazır düşmüşken, elde de para varken 773 liralardan eklediğimiz oldu. Bugün eksi 3 yapabilir ama bu hissenin aracı kurumlardaki fiyatlarına da bakarsanız Nereye gideceğini siz de görebilirsiniz. TTRAK da bizim gözde hisselerimizden olacak. Uzun vadeli olarak. Ford gibi, biliyorsunuz Ford'da bizi takip edenler varsa Ford gibi hisseden bir tanesi olacak. Aracı kurumda İş, Yapı Kredi, Ziraat, Garanti, Deniz var. Alanda satanda Bankof var. Zaten o yüzden düştü hisse. %3, %4'lere düştü. Bankof var satan kısımda. Yatırım Finans, A1 Kapital, Tera ama bir yandan da iyi oldu. Çünkü ekleme yaptık. Güzel oldu. Yarın bakalım 700, bugün en yüksek 830'u gördü bu arada. En düşük de 766'yı gördü. 768'lerden bir devre kestiydi. Devre kestiğinde bir kademe fazla yazmışız. O yüzden alamadık. Aslında 770'lerden 768, 769'lardan bunu ekleyecektik ama ekleyemedik. 773 lirayı da kaçırmak istemedik. Evet, Türk Traktör de bu şekildeydi. Europower'ı gösterelim bir de. Europower'da %7 düştü. 182 lira 50 kuruş. Alımda 333 bin lot. Satımda da 1 milyon 131 bin lot gözüküyor. Aracı kurumda İş var, Ak var, Deniz Garanti, Bankof var arkadaşlar alan kısımda. Satanlarda da QNB, Vakıf, Ziraat, Gedik, Bizim diye devam ediyor. Yani zaten yükselen hisselerden şirket olarak Europower beğendiğimiz şirketlerden, bunu da aynı şekilde daha öncelerde eklediğimiz ve uzun vade düşündüğümüz hisselerden bir tanesiydi. Çoğu lotu sattık. Elimizde çok bir şey yok. Astor da aynı şekilde %4 düşen hisselerde bugün 107 lira 30 kuruş fiyatı. Yani çok zaten 30 liralardan edindiğimiz bir hisseydi. Astor 107 liralara kadar geldi. Bazı arkadaşlar niye düşüyor bu hisse diye soruyorlar. Yani hisselerin sürekli artması da iyi bir şey değil. Düzeltme yapmaları gayet normal arkadaşlar. O yüzden uzun vadeli bir yatırımcıysanız bunlara aldırış etmemeniz gerekiyor. 3,5 milyon satışta var. 434 binde alışta var gördüğünüz gibi. Aracı kurum dağılımında ise alanda Garanti, Aktep, A1 Kapital var. Satanda da Vakıf, Ziraat, Halk, Osmanlı, Yatırım, Finans olarak gözüküyor. Akfen'de bugün tavan fiyatı vurdu aslında 16.73 tavanı, pardon 18.23'müş, 16.73 şu anda en yüksek gördüğü fiyat. Derinliğinde 16.58'de 1 milyon 151 bin satışta bekleyen lot var. Alan kısımda da 7 milyon lot var. Aracı kurum dağılımında ise Yatırım Finans, Şeker, Halk, Vakıf, en çok Yatırım Finans, Ziraat, Bankof var arkadaşlar. Alan kurumlar güzel aslında. Satanlarda da QNB, Yapı Kredi, Garanti, Philip, Ak çok da önemsenmeyen aracı kurumlar. Sadece bir A1 Kapital var satanda. Akfen'de gayet güzel gidiyor. %9 yapmış durumda. Bakalım bu hissede nerelere gidecek hep beraber göreceğiz. Evet, Paseo'da %1.65 ekside. Forte zaten 100 liralara kadar gitti. 100'ü görmedi herhalde.
90 küsürlerde, evet en yüksek 96-95'i görmüş. Ondan sonra düşmeye devam etti. Ara ara eksi yapıyor, ara ara artı yapıyor. Forte'de zaten güzel bir şirketlerden bir tanesi. Bakalım neler yaşayacağız. Yarın da aynı şekilde T eşleşme fiyatlarında görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük sadece bu hisseleri paylaşıyoruz. Yarın Üstad size daha detaylı olarak anlatır. Yarın görüşmek üzere. Bir aksilik olmadığı takdirde kendinize iyi bakın. Abone olmadan çıkmayın arkadaşlar. 30.000 aboneye çok az kaldı. Hoşça kalın.